Evet arkadaşlar, şimdi speed test yapacağız. Vodafone'a. Ben az önce yaptım. Tekrardan yapacağım. YouTube'cuları ilgilendiren bir durum. Vodafone TR. Biliyorsunuz Spotify paketi de dahil olmak üzere YouTube vesaire diğer her şey kotadan gitmeyecek şekilde YouTube'da ayarlanmış. Yanımda uygulamasına girdiğinizde hep birlikte girelim, izleyelim. Bu benim numaram. Giriş yapıyorum. Evet. Şimdi burada tıklayıp bilgilerimize gireceğiz. Görüldüğü üzere televizyon paketi, yurt içi internet, Red Pass, kotadan düşmeyen video yazıyor yanında gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde Red Pass müzik, Red Pass iletişim ve Red Pass sosyal paketi. Şimdi bu kadar her şeyi ücretsiz veriyor gördüğünüz gibi. Ben şunu şöyle göstermek istiyorum. Bir geri geleceğim. Hesabıma geleceğim. Tarife paketlerime geldikten hemen sonra size tarife detayını göstereceğim. Evet, detayı bu arkadaşlar. Red 35 paketi. Gördüğünüz gibi burada YouTube'cuların, upload yapan YouTube'cuların veya upload yapanların, illa YouTube'a yapmayabilir. Instagram'a da yapabilir, Twitter'da da, Facebook'ta da olabilir bunlar. Bunlar için, yani bu kişiler için, ben de çünkü YouTube'cuyum. YouTuber deniyor ya, YouTube'cu diyelim biz onu Türkçesi. Bakın YouTube paketi ücretsiz. Altta ne yazıyor? Red 35 tarifesiyle her yöne 3000 dakika ve 250 SMS'inizi kullanıp Vodafone'lar ve sabit hatlarla sınırsız konuşabilirsiniz. Yurt içi her yöne 35 GB internetinize ek WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram, Twitter ve Spotify'da sınırsız kullanabilirsiniz diyor. Altta da fiyat yazıyor, 129 TL. Bakın ben az önce bir YouTube'a bir veri yükledim. Mesela şu veriyi yükledim. Bu benim YouTube adresimdir bu arada, bilginiz olsun. Kanalınız. Bu benim kanalımdır. Yaklaşık 204 tane bu şekilde videom var. 204 küsür tane. 204, aynen pardon, 204 tane abonem var. Yaklaşık şey sayım, video sayım 300'e yakın. Şimdi ben şu videoyu 56 dakikalık olan videoyu çok hızlı bir şekilde Şunu sessiz almam lazım. Özür dilerim. Sessiz almam lazım. Özür dilerim. Çok hızlı bir şekilde bunu yükledim. HD kalitede yükledim bunu. Bilginiz olsun. Yani 50 56 dakikalık videoyu kaç dakikada yükledim biliyor musunuz? 2 dakika mı 3 dakika mı ne sürdü? Çok hızlı bir şekilde yükledi. Gördüğünüz gibi paketim bu. Speed test yapacağız. Nedenini göreceksiniz. Results'a girdiğiniz zaman en tepede gördüğünüz gibi nerede o? 30 GB'lık 31 ile yükledim. 31 Mbps hızı, en alta geliyorsunuz. Evet. 33 ile yüklemişim arkadaşlar. Zaten altta da gözüküyor. 74 download hızı. Şundan bahsediyorum. Saate bakıyorsunuz. Bugün ayın 17'si. 20.21. Saate bakıyorsunuz. 20.26. Yani daha 3-5 dakika önce bu olay oldu. Öyle söyleyeyim. Download'ı görüyorsunuz. Bizi bu ilgilendirmiyor. Zaten Türkiye'de hep bunun üzerinden pazarlıyorlar. Sevmiyorum. Sildim download'ı. Bana bu lazım. Evimde TürkSat var. Görüyorsunuz TürkSat var. Bunlar TürkSat'ın verileri arkadaşlar. Yani Türkiye'nin en iyi interneti bana göre TürkSat ama gördüğünüz gibi uploadlarda ölü vaziyette. Bu da iyi değil yani. Bu da benim cep telefonum işte. Yani o cep telefonu aldığım Vodafone numaram. Şimdi test yapacağız bununla ilgili. Tekrardan test yapacağız. Görün, inanın, bilin diye. Evet, bakın arkadaşlar, çalıştırdım. Bu benim evim. Yani şu an herhangi bir dışarı falan da çıkmadım. Evimde bu testi yapıyorum. Yani beton duvarlarla örülü evimde yapıyorum. Dışarıda yapsam daha yüksek çıkacak. Biliyorum çünkü 2 gün önce yaptığımda 111 çıkmıştı. Bakın arkadaşlar, upload hızını görüyorsunuz. Bu benim upload hızım. Cep telefonuma ait upload hızım. Yaklaşık olarak 30 küsürü bulmuştu. Şu anda da 28 civarında bir veri verdi. Çok yüksek hız diyor, görüyorsunuz. Şurada results'lara geldiğimizde 111 göreceksiniz bir tane. Dışarıda ölçtüm bunu. Şu an bulamıyorum. Aynen. Arkadaşın telefondan yapmıştım. Hatırladım şimdi. O yüzden bende yok. Bir kez daha ölçeceğim. 3 kez yapıyorum ki veri düzgün çıksın. Deneme yanılma yoluyla yapıyoruz. 3 kez bunu tekrar edeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine upload hızımız 29 küsüre erişti. Bu sefer pencereyi açtım. Camın kenarına geçtim.
Bir kez daha, son kez yapalım ve işi bitirelim. Ankara'da bu arada, altta görüyorsunuz Ankara yazısını. Bu olay Ankara'da gerçekleşiyor şu an. Konumumu soruyorsanız konumum Ankara Üniversitesi'nin tam önündeyim. Ankara Cebeci Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin önündeyim. Görüyorsunuz upload yine aynı. 33 çıkmıştı. İkinci ölçümde 29 çıkmıştı. Şu an üçüncü ölçümü yapıyoruz. 28 çıktı. Şimdi odayı değiştiriyorum. Başka odaya geçeceğim. Bunları hani insanlar bilsin. Çünkü evlerine internet bağlatıyorlar. En maksimum internetin fiyatını biliyorsunuz. Hani upload en babası 5 veriyor. Turkcell mesela 25 Mbps veriyor. O da çok pahalı. 150 lira internet veriyor adamlar. 50 Mbps download, 25 Mbps upload veriyor. Bu Turkcell'den de iyi. Vodafone'un cepte telefonu. Şu an salona geçtim. Yani cep telefonu şu an bu benim ölçtüğüm. Salonda gördüğünüz gibi sinyal yine aynı şekilde download'u. Yani hani yer yer değiştiriyorum ki daha iyi anlayın diye. Bu da buranın salonu. Upload bizi ilgilendiriyor. Yani bu hız. Evet. Salonda daha da düştü. Şimdi dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Tekrardan. Balkona çıkacağım. Balkonda test yapacağım tekrardan. Evet. Burada da 23 çıktı. Şimdi son kez ölçüyorum balkonda. Hadi bismillah. Bu arada benim balkonum ara sokağa bakıyor ve binaların içinde. O yüzden bu hız normal. Binaların içindeyim. Yani beton bloklar var her yerde. Yani görüyorsunuz buna rağmen upload'da hiçbir şekilde düşme olmuyor. Hep aynı seviyeler. 28-88. Bir kez daha deniyorum arkadaşlar. Balkonda değiştirmiştim. Bunu caddede denediğimde bu arada download'un 111 olduğunu gördüm arkadaşlar. Download çok yüksekti. Upload yine 30 civarına çıkmıştı. Şimdi açık bir alana geçtim.
Görüldüğü üzere açık alandayım şu an. Zorluyor. 30'u geçebilecek mi bakalım. Evet, 30'u arkadaşlar sanırım geçecek. Geçemedi. 29.90'da kaldı. 29.96. Yani arkadaşlar sizin anlayacağınız Vodafone olayı bitirmiş. Allah razı olsun bu gavurlardan. Upload yüklemesini artık nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Videoyu çekiyorum. Direkt cep telefonundan, yani buradan upload yapıyorum. Şu şekilde geliyorum abicim. Cep telefonunda video mu var? Basıyorum. Bir şey çekelim. Örnek veriyorum. Sallıyorum. Bir şey çekelim. Kendimi çekiyorum. Tamam. Kayıt başarısız çünkü kayda alan şey, kayıt şeyde çalışıyor. Özür dilerim. Şöyle yapacağız o zaman. Galeriye basacağız. Ya galeri değil ya. YouTube'a basacağız. YouTube'a basacağız arkadaşlar. Şu şekilde artı tuşuna basıp burada mesela Bangkok olaylarını çekebiliriz. 48 saniye. Bu şekilde basıyorum. Yükleye basıyorum. Video gördüğünüz üzere saniyeler içinde yükleniyor. Evet. Saniyeler içinde yükleniyor. Görüyorsunuz. Bu çok kısa bir videoydu. Şak diye yüklendi. Uzun bir... Ya bunlar gigabyte'tan düşmüyor yani. Müthiş bir sistem yapmış Vodafone. Görüldüğü üzere her şey çok hızlı bir şekilde halloldu. İşlendi ve artık izlenmeye hazır pozisyona geçecek. Çünkü upload hızı 30 yani. 30'la yüklüyorum. Böyle bir hız yok. Artık izlenmeye hazır. Siliyorum bunu arkadaşlar. Öylesine yükledim çünkü. Şu videoyu hiç unutmuyorum. 3 dakikada falan. Bu videoyu 3 dakikada yükledi. Mükemmel bir hız veriyor. Allah razı olsun Vodafone'dan. Yani yanımda uygulamasına zaten bakıyorum. Facebook beleş, Instagram beleş, Twitter beleş. Kotadan düşmüyor. Ne yaparsanız yapın. İçerisinde ne halt ediyorsanız edin. YouTube işte beni buraya ilgilendiriyor. Uploadçı olduğum için. Beleş ya. Yani 35 GB'dan düşmüyor yani. Anladınız mı? 4.5G hızında bu arada. Spotify, Fenomen, Karnaval, Power, bunların hepsi beleş arkadaşlar. Ve geçebileceğiniz tarifeler kısmı var. En ucuzu buydu bu arada. Bu 50 GB işte Redbox'tır bilmem nedir falan filan. Redbox bile, yani şu Redbox bile 5 Mbps upload veriyor. Unutmayın.
5 Mbps upload veriyor. Hiç iyi değil. O yüzden cep telefonuna almak mantıklı. Bu 129 lira. Engelli indirimi de yapıyorlar bu arada. %40 engelli indirimi yapıyorlar. %43 olması lazım. Yani bu bana 86 liraya falan geliyor. Engelli tanıdıklarınız varsa sorabilirsiniz. Onlar da aynı cevabı verip hatta size hatta alıp verebilirler. Ben öyle verdim. Kullananlar var. Sistemi güzel kurmuşlar. Allah razı olsun deyip yayını kapatalım. Hoşça kalın. Görüşürüz.